Hepinize merhaba, sizlerle birlikte Kahraman Adası'nın ikinci bölümüyle ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Önceki bölümde neler yaptık? Ş- e, şurada bir şey vardı. Ga- gaz çıkarma şeyi kırdık. E, Groot'u bulduk. Venom'un ben Groot'u bulduk. Groot ve Raccoon'u bulduk. Arkadaşı var ya. Raccoon. Onu bulduk. E, sonra e, işte onda şey vardı. Bomba, her yeri patlattım. Biraz kavga yaşandı. Çok az ama. Kavga bile denmez. Sadece bağırdı çağırdı. Ve küçük kardeşimiz var yanımızda. Ses yaparsa sıkıntı olmaz inşallah.
Dede.
E, efendim, efendim.
Abi. Abi. Abi neredesin abi?
Çınar geliyor. Gıcırtılar geliyor. Gıcır, gıcırtıları öldürek.
Neredeler?
Bunları en son yapak bence ya.
Ha!
Çınar sana diyorum en son yapak ya.
Çıkın lan. Keltoşlar babanıza koşun. Orada
Ya.
her tam bir şey zannettim. Venom olmuş yani. Neredesiniz lan? Gelemiyorum şimdi yanınıza ama şimdi geleceğim, merak etme. Raccoon olacağım.
Neden bir şey koyamıyorum?
Hı! Merhaba gıcırtık kardeşler.
Öldürdüm ikisini de.
Çağrı kaldım.
Neden ben uçuyorum?
Kaldım lan. Ha bir de arkadaşlar Tonos.
Ha sevdi.
Yardım edin. Bana kemik tozu vardı. Bu ağacı büyütürsem.
Abi yardım et.
Hayır.
Burada kaldım.
Bekle geliyorum. Çıkmanın bir yolu var. Venom'a tırmanmak. Hı. Savaş dışı da kullanmayacağım.
Hiçbir yere gidemiyorum.
Arkadaşlar şöyle size bombayı bir göstereyim. Birinci bölümü izlemeyenler için.
Ama gidip de de görebilirsiniz yani. O da var.
Sonra güneş böyle atınca bir daha gelmiyor. Uçan bir karakterim olsa keşke. Demir adam gibi. Dur lan biz şey... Dur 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 çağır çağır. Bizim crafting table craftlamamız lazım.
Kim atıyor ok?
Ne var lan? Kardeş.
Ha, craftladım bile.
Uçuyoruz, neredesiniz?
Geldim arkandayım, geldim arkandayım.
Şurada
Neredesiniz?
şuradaki yaratıkları bir öldür.
Anne!
Patlıyor. Şurada yaşayalım. Şuraya sandığımızı koyalım. Burası güzel bir ev sayılır. Biraz kırılsa da.
Çıkamıyorum abi. Çıkamadım abi.
Sana varsa bende de bu var lan kardeş.
Abi.
Yatak falan da yaparız. Üç bir ev.
Nerede uçtum benim?
Lan bu bana tam isabetten buraya.
Ben de aşağı uçtum ben. Neredesin abi?
Ya.
Bir tane yün aldım.
Abi.
Lan bir git lan git lan.
Dur.
Abi.
Efendim abi.
Don, don, don.
Aha burada.
Ben diyor abi ya.
Çıkar zırhını bakayım. Kostümünü çıkar.
Göremiyorum.
Çıkartabilirsin.
O kim?
Çıkar kostümünü bakayım arkadaşlar senin yüzünü gör. Bana buraya lan.
Kim ya? Lan. Oğlum. Kim vuruyor bana?
Ben de bilmiyorum.
Sen vuruyorsun Çınar.
Ve arkadaşlar. Şuradan bir ok alalım. Ok nereye gitti lan? Neyse.
Bir şey koyacağım ben ya.
Crafting table'ı nereye koydun Çağrı Bey?
İçi eve. O eve değil. Hani tahta ev vardı ya. Onun içine koydum.
O iyi tamam.
Yatak yapacağım ben de.
Bak ne yapacağım. Şok. Gel tükür.
Adam ol.
Daha çok
Arkadaş işte buradan bunu yapalım. Süper kahramanlarla ilgili bir şey var mı acaba?
Ben düştüm ben.
Aa arkadaş.
Arkadaşlar ben düştüm.
Süper kahramanları burada yapıyoruz. Bir tane klas yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş demir. Bir tane
Açıyorsun abi.
Ar ararız biz demir.
şunlardan.
Ona gerek yok da.
Tidrandium. Şu lazım.
Tidran.
Tidra, Tidridium yazıyor.
Nereye kayboldun lan? Nereye kayboldun?
Cam cam cam.
Tidr Tidbini.
Oha, Thanos'un eldiveni. Çok pahalı.
Pahalı.
Şunlar stone'dan yapılıyor. Bundan yapılıyor. Bundan yapılıyor. Bu bundan yapılıyor. Bu böyle yapılıyor. Arkadaşlar şunu yapalım. beş tane. beş tane demir, bir tane titranyum.
Nereye bakıyorsunuz abi?
İki tane titranyum çıktı. Öldürdü de. Titranyum.
Arkadaşlar mecbur bir tane aldım.
Abi siz nasıl yapıyorsunuz?
Ya Çınar ben ne vardı? Canavardan öldürdü.
Olsun. Şimdi demir var. Demir bulacağız.
Demir ben de ararım. Lan.
Abi bize eşya yapmadık yok.
Hangi eşya?
Sence?
Kemik almayı.
Yerinde dur. O seni bulur ya. Caddede dur.
Crafting.
Hiçbir şey alamıyorum abi.
Aa, bende çubuk vardı zaten. Kılıç iki tane.
Ne?
İki tane.
Hiçbir şey alamıyorum.
Bu. Tamam.
Tamam.
Burayı kim açtı?
Tamam.
Çağrı koş kazmaya.
Tamam.
Kazma yaptım sana, gel.
Dur. Heh. Yapmış.
Koyabiliyor muyum?
Al kazma attım Çağrı sana.
Ben de
Şimdi
Koyabiliyor muyum?
ben de var ben de yok. Ben de var tahta kazma. Allah. Heh. Hep boşa. Demir. Demir.
taş yap, ka, taşı kazdıktan sonra yaparız. Ne olur ne olmaz.
Vallahi e, burayı yapanlar kızmasın. Kullanacağız. Bir, iki. Tüm demirleri de alacağım ben.
Abi düşüyorum.
Çağır, su kaçıyor. Kapat suyu çabuk.
Ben de yok. Ben alamam beni.
Düşüyorum.
Ben geliyorum bir dakika.
İmdat boğuluyorum. İmdat boğuluyorum.
Ne buldum? Ye, ye, yerimde dur. Ah. Benim iki dakika bir şey kazmam gerekiyor. Şurada Çınar.
Ne?
Sadece titrelim ve demir yetiyor. Ben de, ben de kırk beş tane demir var da. Her şunlardan da gerekiyor. Her şey de burada var ya.
Ha. Demek ki buraya birilerinin geleceğini biliyorlarmış.
Ben de ben yap yapıyorum artık. Artık gidelim.
Şurada kazayım. Şimdi
Aa, bir de crafting table eksik.
olsun. Burada var.
Crafting table. Lan o gerizekalı. Tövbe tövbe. Neyse ben yapıyorum.
Yap crafting table.
Bunu da koyabiliyorum.
Oo, bir stack. Neredeyse iki stack. Yaptım mı crafting table? Ver.
Yap.
Al demir.
Yaptım. Yaptım ben.
Al. Al demir.
Yaptım ben. Ben daha şey yapacağım zaten. Yatak yapacağım. Ben yatak yapacağım.
Bekle bekle bekle, sakın kırma.
Dur bir heh. Oldu.
Tamam. Bende bir tane yün var, al.
Bende var yün. Kaç tane varmış?
Tamam.
Çok fazla olduğu için ben de biraz kese yaptım.
Olmazsa olmaz. Demir kazma.
Sen kese ister misin?
Gerek yok. Bir de zırh. Yapsak zırhımız var.
Size gireyimden var.
Of. Hadi bir, iki, üç, dört.
Size gireyimden var ha.
Odun versen bana odun.
Oldu nerede?
Benim saklanmam lazım.
Odun var mı senin Çınar?
Yok.
Ben toplarım ama.
Tamam. Ben tam zırh yaptım bir de.
Tamam ben de yaparım. Buğra. Ne yapıyorsun aşkım? Benim, benim yanımızda gelir misin? Kaç saattir gözükmüyor.
Şunu şuraya koyayım.
Ben sana da götüreyim.
Koyamıyorum.
Sen yoktun ya. Tamam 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 tamam.
Ee, ben madene gidiyorum.
Ben kapı kapı.
Kaskı çıkartacağım, bunu takacağım.
Bebe.
Kılıcı bırakıyorum.
Ne yapacaksın biliyor musun? Odun kazacaksın.
Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak.
Sonra sana şey yapacağım.
Şunu koy.
Odunları kaz. Şurada bak odun var.
Şunu bırak, şunu bırak, koy.
Şunları kaz.
Kalın.
Ama yanına git de kaz. Eline gelmez.
Klaus.
Buracığım.
Diamond.
Evet.
Nasıl bakıyor? Aa bu bakıyor.
Şimdi bir mağara bulmak lazım.
Hadi hadi. Heh. Bakıyorlar.
Aha bir tane mağara buldum. Mağaraysa tabii. Oha demir.
Sen nereye gidiyorsun? Aldım. Ben, ben buraya her şeyi alabilirim.
Ya buraya kadarmış ya. Ben şuraya bir şeyler yapayım arkadaşlar yani. Şu şu şu. Demir krekaz. Şu şu şu. Şu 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 şu. Lan gelmeyin. Şu.